on sekiz yaşındaki gençlerin katıldığı, üç yüz bin şehit verilen Türk milletinin kahramanlık destanı Çanakkale Savaşı. Bir babanın kızına şu mektubu içler acısı.
Benim güzel kızım. Bugün Temmuz on dört, Ramazan'ın ikinci günü. Şeyhülislam oruç tutmayabilirsiniz diye fetva yayınladı ama benim içim rahat etmedi. Oruca niyetlendim. Sahur vakti çalıların arasında iki kök çiriş buldum, onlarla sahur ettim. Gündüzü yeni siperler kazdık. Hiç susamadım. Taarruz arttı, kafamızı çıkaramadık. Akşam olunca bir askere ezan okudu, siperin içinde matara elden ele dolaştı. Herkes orucunu suyla açtı. Ben zannettim ki sadece ben oruçluyum. Meğer bölüğün hepsi oruçluymuş. Matara en son bana geldi. Geldi ama ben kendimden utandım. Arkadaşlarımın hepsi sahursuz oruç tutmuşlar. Ben ise iki çiriş yediğim için arkadaşlarıma karşı kendimi mahcup hissettim. O gün oruçlu şehit olan Erzurumlu, Darandeli ve Yeniceli'nin hakkını nasıl öderim diye gözyaşı döktüm.
Peki ya sen böyle bir ecdadın torunu oruç tutmaz mısın? Tutmayıp utanmaz mısın?